Siber saldırılar nasıl bertaraf edilebilir? Bunu konuşacağız. Konuğumuz Soner Özcan. Sayın Özcan, hoş geldiniz Ülkede Bu Sabah programına.
Hoş bulduk.
Sonunda cumartesi, pazar günü Akşam Gazetesi'ne yansıyan bir haber vardı. Türkiye Siber Ordu kuruyor, Türk Siber Kuvvetleri diye bir haber vardı. Evet. Bu haberi konuşalım istiyorum ben. Siber saldırı ne anlama geliyor? Türkiye'de böyle bir şey var mı? Peki dünyadaki durum ne? Amerika'nın ve İsrail'in önemli bir unsur olduğunu biliyoruz. Önemli bir tehdit unsuru olduğunu biliyoruz. Bu anlamdan baktığınızda neler söylemek mümkün?
Evet, yazılı basından hafta sonu takip ettiğim kadarıyla Türkiye'de kamu kurumlarının bilgi güvenlik notunun 8 olduğunu, başka bir deyişle bilgi güvenliği konusunda %92 oranında güvensiz olduğumuz şeklinde bir açıklama yapıldı. Özellikle günümüzde siber savaşların, bilgi casusluklarının olduğu bir dönemde bu açıklamayı çok doğru bulmuyorum. Bunu belirtmek istiyorum öncelikle. Ardından yine aynı haberde siber ordu kavramı gündeme getirildi. Siber ordunun kurulduğunu, bu ordunun içerisinde profesörlerin, hackerların olduğu belirtildi. Bunu da yanlış olarak düşünüyorum, yanlış olduğunu düşünüyorum. Bu tür kritik bilgilerin ülke açısından basına bu şekilde deşifre edilmemesi gerektiği düşüncesindeyim öncelikle. Akabinde 2005'te başlayan bir e-devlet projesi var. Özellikle siyasi iradenin bu konuda ciddi bir başarısı var.
Evet.
Başta Başbakanımız olmak üzere Ulaştırma Bakanlığı koordinasyonunda 3 milyon üzerinde vatandaşın hizmet aldığı sağlık, eğitim gibi 200'den fazla işlemin yapıldığı büyük bir projeden bahsediyoruz.
Evet.
Ve bu projede bu tür bilgilerin basına deşifre edilmeden içeride, aynen öyle, aynen öyle.
Gizli kapalı bir şekilde yapılması gerektiğini düşünüyorsunuz. Evet. Peki artık ülkeler tabii bunu bir siber tehdit olarak kabul ediyor. Peki geçmişine baktığınız aslında çok daha ileriye gitmediğini görüyorsunuz. İlk siber savaşın 2007 yılında Estonya'da olduğunu biliyoruz.
Evet.
Ben yaptığım araştırmalarda onu gördüm. Peki nasıl oluyor da bu siber saldırı gerçekleşiyor? Hacker diyoruz değil mi bunlara yapanlara?
Evet.
Hackerlar ne yapıyor ya da neyi ele geçiriyorlar?
Evet. Hackerlar bir kere teknolojinin ezberini bozuyor. Yani teknolojide disiplin denilen bütün kavramların tersine işleterek ve bu sınırları zorlayarak geliştirdikleri sistemlerle zarar oluşturuyorlar.
Evet.
2010 yılında, en yakın dönemde 2010 yılında İsrail'in geliştirdiği yazılımla İran'ın nükleer programı çalındı ve dışarıya çıkartıldı. Biliyorsunuz yakın dönem içerisinde de Anonymous grubu bizzat tarih ve saat belirterek e-devlet sistemlerine saldırdı.
Evet.
Artık bu konu dünyada gündemde olan bir konu olarak düşünebiliriz.
Evet. Peki Amerika'da durum nasıl?
Amerika 2008 yılında F-35 uçağının bütün proje bilgilerini dışarı sızdırdı. 300 milyon dolarlık bir kayıptı bu Amerika için. Dünyanın genel sorunu bu aslında baktığınızda.
Evet, dünyanın büyük sorunu ve büyük bir tehdit olarak da öne çıkıyor.
Evet.
Peki çok fazla mı bu hacker sayısı dünyada? Örgütlenmiş herhalde bir sistem değil mi? O sistem nasıl işliyor? Hackerların birbirleriyle bağlantısı var mı? Dünyada çok çok yaygınken belki Türkiye'de durum nasıl?
Türkiye'de biz aslında Şampiyonlar Ligi'ndeyiz diyebiliriz. Yani klasman olarak çok zeki gençler var.
Hı hı. Hı hı.
Bu aşamada hacker denildiği zaman soğuk bir kavram gibi göz önüne çıkıyor. Ama aslında çok zeki insanların oluşturduğu bir yapı hacker diye bahsettiğimiz kişiler.
Hı hı. Muhakkak.
O yüzden Türkiye'de bir anlamda şanslıyız. Yani dünya bu aşamada bizden korkuyor.
Hı hı. Evet. Peki Türkiye'deki çalışmalardan söz edecek olursak eğer bu siber saldırının, siber tehdidin bertaraf edilmesi için herhangi bir çalışma var mı? Türk Siber Kuvvetleri dedik, bu ordunun siz geri planda, kapalı alanda görevlerini yapması gerektiğini söylediniz.
Evet.
Neler yapılmalı?
Öncelikle İngiltere'de, Amerika Birleşik Devletleri'nde, İsrail'de kurulan siber birimler var.
Hı hı.
Türkiye'de de böyle bir birimin kurulması gerekiyor öncelikle.
Hı hı. Evet.
Ciddi bir Ar-Ge desteği gerekiyor. Önce savunma unsurlarının yerine getirilmesi gerekiyor. Ardından da stratejik olarak savaş planları oluşturulması gerekiyor.
Hı hı. Evet, savaş planları. Peki başka ne gibi etkileri olabiliyor? Bunun mesela Pentagon'daki işte çok önemli bilgilerin ele geçirildiğini bilebiliyoruz. Başka neler yapılabilir?
Bu anlamda 1982 yılında Amerika Gizli Servisi CIA Rusya'nın petrol boru hattını patlatmıştır.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Buradaki zarar 200 milyar doların üzerinde, çok ciddi bir rakam.
Hı hı.
Bunun dışında bilgiler alınarak manipülasyonlar yapılabiliyor. Yine mailler takip edilerek stratejik kararlara ulaşılabiliyor.
Hı hı.
Hani her devletin bir kozmik odası var. Bu odalara girilerek bazı bilgiler deşifre edilebiliyor, kullanılabiliyor. Tabii çok ciddi bir tehdit bu ülkeler açısından.
Hı hı. Evet, ben şimdi bakıyorum tabii elimdeki bilgilere. Bu Türk Siber Kuvvetleri kuruluyor haberindeki MGK bildirileri bile yansıdı aslında bu, değil mi? Çok çok önemli.
Evet, doğru.
Neler konuşuldu orada ya da Pentagon'unkine benzer bir şeyden söz edildi. Bunun detayı nedir? Yani o beyaz hackerlar deniliyor. O hackerlar nasıl çalışacak?
Evet.
Neler yapılacak? Bu anlamda da konuşursak eğer.
Evet, o kurultaydan çıkan kararların hiçbirinin arkasında duramıyorum.
Hı hı.
Yani bir uzman olarak ve 20 yıl tecrübeli bir çalışan olarak bu konuda. Hatta bu konuda Sayın Bakanımız Binali Yıldırım Bey de bugün bir açıklama yaptı. Bugün basına yansıdı.
Hı hı.
Biz o gün yapılan açıklamaları dikkate almıyoruz. Siber ordu kavramını kabul etmiyoruz. Kendi içimizde değerlendireceğiz şeklinde bir demeç verdi basına bugün.
Bu aşamada bu tür çalışmaların son derece gizlilikle yürütülmesi gerekiyor. İşte bu konuda çalışan uzmanların isimlerinin geride kalması gerekiyor. Oluşan stratejilerin geride kalması gerekiyor. Şöyle düşünün, bu teknolojileri kullanarak her türlü gücü elde edebilirsiniz.
Yani?
Yani İran'ın nükleer enerji programı nasıl dışarı çıkabiliyorsa, F-35'in projeleri nasıl dışarı çıkabiliyorsa, aynı şekilde bu bilgileri elde edebilirsiniz. Ülkelerin yaşamlarını felç edebilirsiniz. Düşünün, yani şu an 3 milyon üzerinde vatandaşımız hizmet alıyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun sisteminin durduğunu düşünün. Hastane kuyrukları, işte eczanelerdeki işlemler hepsi felç olacak. En basiti.
Evet. Peki uluslararası alanda baktığınız zaman bu uluslararası devletleri de korsan haline getirmez mi bu siber tehdit ya da siber saldırı?
Doğru söylüyorsunuz. Burada Barack Obama bir açıklama yaptı. İşte siber saldırıları biz savaş sebebi sayarız dedi.
Evet.
Artık dünya o gündeme geliyor. O gündemi oluşturuyor aslında. Yani gündem artık bu tür savaşların reel olduğunu gösteriyor. Uyanan ülkeler siber ekiplerini kuruyor ve önce savunmalarını oluşturuyor. Ardından da saldırı politikalarını gerçekleştiriyor.
Evet, Barack Obama'nın tabii bu sözü çok çok önemli.
Evet.
Peki dünyadan nasıl algılandığına baktık. Amerika'nın tutumu ne? Amerika nasıl bir önlem alıyor bu noktada?
Amerika'nın bu konuda yaklaşık 80'in üzerinde bir özel siber kuvveti var ve tamamen gizli çalışıyor. Herhangi bir kuruma bağlı olmadan direkt başkana bağlı çalışıyor. Ülkemizde de böyle bir sistemin aynı MİT gibi hiçbir kuruma bağlı olmadan direkt başbakana bağlı şekilde çalışmasına yarar görüyorum. Çok kritik bilgiler çünkü sunulacak.
Evet, peki Amerika'dan bahsettik, İsrail'den bahsettik. Bir diğer ülke de Çin.
Evet.
O da çok çok önemli değil mi? Mesela 2007 yılında Amerikan kurumlarının sitelerine Çin kaynaklı 44 bin tane siber saldırı gerçekleşmiş.
Evet.
Çin'in durumu nedir siber saldırı konusunda?
Çin bu konuda daha bilinçli bir durumda. Kendi işletim sistemlerinden başlayarak ciddi bir güvenlik altyapısı oluşturdular. E-Devlet tarafında da ciddi çalışmaları var. Lider pozisyonda diyebiliriz bu konuda bilinçlenme anlamında.
Evet, peki.